Sultanım madem rahatsızsınız dairenize dönün dinlenin lütfen. Hürrem Hatun nasıl döndü İbrahim? Nasıl? Masumiyeti tespit edildi öyle döndü. Lakin endişelenmeyin. O artık kimseye zarar veremez. Emin değilim. Ondan tam kurtulmuşken geldi hünkârımla birlikte. Hem de perşembe gecesi. Sultanım istirham ederim. Mahalleminizle ilgili konuşmayın. Zira beni alakadar etmiyor. Ben sadece sizin hayatınızı ve Şehzade Mustafa'nın istikbalini güvence altına almaya çalışıyorum. Korkularınız yersiz. Hürrem Hatun da anladı artık vazgeçilmez olmadığını. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Hayırlı sabahlar. Hünkârım Safevi Devleti Hükümdarı Rodos Zaferinizi kutluyor. Mektubu var. Şah Gümrah'ın aklı başına yeni mi gelmiş? O Allah'tır yardımcı olan hakka, hükümranlığa, adalete, hilafete, haşmete, kuvvete, zafere, büyüklüğe, yüceleştirmeye kadir olan hakanların içinde Allah Sultan Süleyman'ın hükmünü uzatsın. Askerlerini ve yaranlarını zaferli kılsın. Din düşmanlarının kökünü kazısın, kurutsun. Küfrün ve kâfirin yüceliklerini yıksın. Cennetlerin en güzelini ve sonsuzluğun hediyesini... ...Hazreti Hakan Sultan Süleyman'a ki o mücahitlere örnektir. Ve Cem, İskender, Hazreti Süleyman ve Darius gibi bütün sultanların kaizeridir. Bak nasıl da metiyeler düzmüş padişahımıza. Koskoca Cihan Padişah'ına başka nasıl idare edecek ki? Bu mektubun cevabını geciktirmeyelim. Yaz Cevri Çelebi. Hünkârım, Şah İsmail için mi kalem alıyoruz? Ne Şahı Cevri Çelebi? Emirler ne zaman Şah oldu? Çaldıran ovasında mı? Yaz. Hükümet ve emirlik sahibi Şeyh Haydaroğlu İsmail Es Safevi. Allah sana doğru yolu göstersin. Öyle görülüyor ki yüce İslam dininin büyük zaferi ve peygamberimizin şeriatının aşikar yolu sana eski geleneklerin gerektirdiği şekilde ulaştırılmış ve gerekli cevap ve selam bu mektupla tarafınıza yazılmıştır. Hünkârım arz etmek istediğim bir husus daha var. Ayazpaşa'dan boşalan Rumeli Beylerbeyi makamına acilen birinin tayini gerekmektedir. Sizin bir namzetiniz var mı? Var elbette. O makam da senindir. Benim mi? Öyle. Ferhat Paşa Semendire'ye vali olarak gidecek. Rumeli göz bebeğimiz. Güvendiğim birinin oralara sahip çıkmasını isterim. Hünkârım bu benim için çok fazla yetki. Verdiğiniz her yetki beni biraz daha ölüme yaklaştırır. Ölüm korkusu iyidir İbrahim seni her daim tedbirli kılar.